Bakın aşağı taraf şehrin oradan gelen istikamet. Kılıçdede Mahallesi'nin o civarından gelen yer, yukarıya giden bulvar. Burası da Çiftlik Caddesi, Samsun'un en eski yerleşim yerlerinden bir tanesidir. Bütün marka ürünlerin bulunduğu, esnafların bulunduğu yer, hareketli, canlı bir caddedir. İstiklal Caddesi'ni düşünün. İstiklal Caddesi gibi Samsun'un merkezi olan hareketli bir cadde. Kişiler buralara gelip gezer, alışverişini yapar, yemek yer, vaktini geçirir. Tabii buradan sonra daha sonra büyük AVM'ler açıldı. Kişiler AVM'ye yönlendi. Samsun'da güzel yerler oldu.
Yumurta, zeytin, peynir oradan. Gönlünüzden bir geldi. Bana geldi. Allah
Bakın genç insan ama dileniyor. Ben o kişiyi de tanıyorum. Şunu alacağım, bunu alacağım diye dileniyor. Duygu sömürüsü çok zor bir şey. İşte duygu sömürüsüne kapılmayalım. Tabii ki yardımlaşmak güzel bir şey ama ihtiyacı olan bir insan değil. Hazıra, tembelliğe alışmış. Bu şekilde rahat geçinme yolunu bulmuş bir insan. Bazen o kadar onurlu, gururlu insanlar oluyor ki hiçbir şey isteyemiyor, aç oluyor, susuz oluyor ama hiçbir şey isteyemiyor. Evet, oralar sabahleyin yürüyüş yaptığım kısımlar. Evet, buralarda Çiftlik Caddesi. Gördüğünüz gibi baştan sona kadar Çiftlik Caddesi'nde yürüyorum ve çekim yapıyorum. Işıl ışıl, canlı, hareketli bir cadde. Bütün AVM'lerin, restoranların olduğu yer. Buraya gelip alışverişini yapıp yemeğini yiyip vaktini geçiren insanlar çok. Pek çok markalar bulunmakta. Evet, gördüğünüz gibi indirimli ürünler de bulunmakta. Alternatif çok.
Evet, Çalıkuşu döner pide. Uzun yıllardır var. Belirli zamanlarda bazı esnaflar el değiştiriyor ama yine de gördüğünüz gibi var. <clears throat> Buralara ne güzel belediye bank yapmış. Caddede yürüyüp yorulanlar, alışveriş yapan, yakınını bekleyenler oturup dinlenebiliyor. Ağaçlandırma yetersiz. Daha böyle gür ağaçlar yapılsa çok iyi olur. İnsan ağacın gölgesinde daha rahat oturabilir, dinlenebilir. Bakın etraftan da yine görüntü almaya çalışıyorum.
Gece çalışıyorum, gündüz
Evet, yukarılara giden, aşağıya sahile giden yol. Burası da komple Çiftlik Caddesi. Tabii ki ben bugün sadece dışarıda yürümeyi tercih ettiğim için bu şekilde yapıyorum ama etrafta da bakıyorum. Çok güzel yeni sezon ürünleri, kampanyalı ürünler, güzel ürünler de var. Yine alışveriş için ayrı bir zaman düşünülüp gelinip ihtiyaçlar alınabilir. Evet, kampanyalı çok ucuz ürünler bulunmakta. Bakın çok güzel değişik kıyafetler bulunmakta. Parfüm tanıtımı yapanlar var. Muz düşmüş diyecektim ama düşmemiş. 85 lira kilosu.
Buralar merkezi yerler ama eski yerleşim yerleri. Binalar çok eski. Yeniden yapılan binalar tabii ki vardır ama azdır. Bakın karşıda veri kurtarma yeri varmış. Olur hard diskiniz bozulur, bilgisayarınız bozulur, önemli bilgileriniz olur. Hemen oradan verileri kurtaran bilişim yeri. Yine buralar ara sokaklar. Tüm bu ara sokakları dolaşmak istemiyorum. Çünkü o insanın çok vaktini alıyor. Ana merkezi yerlerde yürümek daha iyi.